Yıl bin beş yüz altmış altı. Kanuni iyice yaşlanmış durumda. Yine sefere çıkmaya hazırlanıyor. Kanuni Sultan Süleyman'da atalarından kalma gut hastalığı vardı. İstanbul'dan Zigetvar'a tam üç ayda geldi. Padişah artık komada ve ölmek üzere. Dolaşamıyor, ayağa kalkamıyor ama hastalığı askerden saklanıyor. Yoksa askerin morali bozulacak ve geri dönülecek. Ve beklenen oluyor. Muhteşem Süleyman yedi Eylül bin beş yüz altmış altıda ölüyor. Peki Sokullu Mehmet Paşa ne yaptı? Askerlere hiçbir şeyi belli etmedi. Usulüne uygun kimselere duyurulmadan yıkandı. Namazı kılındı ve iç organları alınıp hemen yatağının altındaki toprağa gömüldü. Bedenin dış kısmı çeşitli maddelerle kaplandı. Kokması önlendi, tabuta kondu. Ertesi günü Zigetvar Kalesi alındı. Kanuni'nin ölümü kırk sekiz gün saklandı. Sanki Kanuni yazıyormuş gibi Hattı Hümayunlar bile yazdırıldı. Dönüş yolunda Hasan Ağa Kanuni'ye benzediği için onun giysilerini giydi, orduyu selamladı ve saltanat arabasıyla dönüş yolculuğu başladı. Bu yolculukta hiç kimsenin bilmediği, duymadığı bir de ölü vardı ki o da Kanuni Sultan Süleyman, Büyük Türk ünvanlı koca bir padişah. Peki cesedin kokması nasıl engellendi? Bildiğiniz üzere cenazenin kokmasına engel olan bir yöntem olan mumyalama İslamiyet'te yasak. Ancak zorunlu hallerde tahnite göz yumuluyor. Bunun en ünlü uygulaması ise hasta çıktığı seferde ölen Kanuni Sultan Süleyman. bin beş yüz altmış altıda çıkılan seferde Zigetvar'ın düşüşünü göremeden ordugahta son nefesini teslim eden Süleyman'ın zamansız ölümüyle kurmayları bir endişe alıyordu. Cesedi saklayacaklar ama çürüme kokusunu nasıl saklayacaklardı? Sebebini hemen belli edecek bu kokunun önüne geçmek için sultanın vücudu önce kokulu sularla yıkanıyor ve bu yıkamadan iç organlardan nasibini alıyor. Lavman uygulamalarıyla içindeki sıvı boşaltılan gövdeye öd ağacı, mürrü safi, kafiru ve gül suyundan oluşan bir terkip pompalanıyor. Ağız, burun ve malat içinde bal, mürrü safi ve öd ağacı bulunan civalı bir merhemle siliniyor ve son olarak da vücut misk ve amberle yıkanıyor. on iki kişilik küçük bir cemaatle kılınan cenaze namazını takiben naaşı yatağının altına gömülüyordu. Padişahın yatağına da onun cüssesinden biri yatırılıyor. Bu şekilde Şehzade Selim Kütahya'dan Belgrad'a gelene ve resmi açıklama yapılana kadar Kanuni'nin bedeni kokmadan muhafaza etmek mümkün oluyor. Resmi defin töreni ise neredeyse elli gün sonra gerçekleştiriliyordu.